Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız, hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası Test 66'yı sizlerle birlikte çözüyoruz. Aşağıda verilen ve zemin kat dahil 10 kattan oluşan bir binanın planında daireler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu binada kat numarasının tam kare pozitif sayı olduğu katlarda boş daire bulunmadığı, bakın tam kare pozitif tam sayı olan katlarda boş daire yok. Yani şurada boş daire yok. Bunda yok. Neden? Çünkü 1, 1'in karesi, 4, 2'nin karesi, 9, 3'ün karesi. Buralarda boş daire yok. Tamam. Diğer katlardaysa ikişer dairenin boş olduğu biliniyor. Tamam. Ayrıca boş olan dairelerin 1/7'sinde kiralık, kalanlarındaysa satılık ilanı bulunmaktadır. Buna göre bu binadaki dairelerden herhangi birinde satılık ilanı olmama olasılığı kaçtır? Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 katın yarısında biz boş daire olduğunu görüyoruz. O zaman ne olacak? Burada 7 çarpı 2'den 14 daire boş. 14 daire boş. Tamam. Bunun 7'de 1'i kiralık. O zaman 14'ün 7'de 1'i dediğimizde 2 tane kiralık. 2 daire kiralık. 2 daire kiralıksa 12 tanesi ne olmuş oluyor? Satılık. 12 satılık daire var. Çünkü 14 dairenin 12'si satılık, ikisi kiralık. Şimdi bu binadaki dairelerden herhangi birinde satılık ilanı olmama olasılığı kaçtır? Şimdi 12 tanesinde satılık ilanı var. Burada toplamda 10 çarpı 4'ten 40 tane daire var. 40 tane daire var. Peki bu 40 dairenin 12'sinde satılık ilanı varsa kaçında ilan yoktur? Satılık ilanı yoktur. 40'tan 12'yi çıkarıyorum. 8. 3'ten 1 çıktı 2. 28. Yani istenilen durumlar 28, tüm olası durumlar 40. Bunu da sadeleştirebilirim. 28'i 4'e bölersem 7, 40'ı 4'e bölersem 10, 7 bölü 10 doğru cevap Adana olmalıdır. Aşağıda soldan hizalı kırmızı, mavi ve yeşil renkteki iplerin bazılarının uzunlukları verilmiştir. Alp bu iplerin her birini ip artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayırıyor. Bir EBOB sorusu gibi, fark ettiniz mi? Daha sonra rastgele seçtiği bir parçanın mavi olma olasılığının kırmızı olma olasılığından 1/25 daha fazla olduğunu görüyor. Buna göre mavi ipin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burada biz şuna bakalım. Yani bunların ortak bölenleri 150 ve 180'in elbette yani 30 olduğunu görüyoruz. Ancak hani burada şıklara baktığımızda 30'u alamayız.
10'u alabilir miyiz hocam? 10'u alabiliriz aslında. Eğer 10'u alırsak ya 160 ya 170 denenebilir. 5'i alırsak mesela yine bunlar hepsi denenebilir. Şimdi burada ben şöyle düşünüyorum. Diyorum ki ya 150'yi ben 10'a bölsem 15 parça çıkar. 180'i 10'a bölsem 18 parça çıkar. Burada 170'i 10'a bölsem 17 parça çıkar. Şimdi o zaman bunun olasılığı bakın topladığınızda bir de 17, 18 daha 20, 35, 15 daha ne yaptı? 40, 50 yaptı. Şimdi 50'de 17'den bakın 50'de 17 bunun olasılığı, 50'de 15 diğerinin olasılığı. Çıkarırsak aradaki fark ne oluyor? 50'de 2 oluyor. 50'de 2 ne demek? 25'te 1 demek. O zaman hocam gerçekten de doğru. Yani sizin dediğiniz gibi buraya 170 alabiliriz. Ve bunları onar onar. Bir de eş parçalar işte en fazla en az şöyle olacak, en az sayıda parça olacak. Öyle bir şart da yok arkadaşlar. Şimdi tabii ben burada sezgisel olarak 170'e yöneldim. Açıkça söyleyeyim. Nedeni de şu aslında. Aradaki farka baktığımızda yani 170'i verdiğimizde hakikaten 2 bölü 50 buradaki 1 bölü 25'e ulaşabileceğimiz bir şey oldu. Mesela 160 için yapsaydık o zaman ne olacaktı? 16 bölü 50, 15 bölü 50, 1 bölü 50 işimize yaramayacaktı. O yüzden hani bunu da göz önünde bulundurarak yaptım. Tabii önceden deneme yanılmamı da yapmıştım. Bunu da söyleyeyim yani. Tamam. Doğru cevap burada Denizli olmalıdır. Yani bu tarz sorularda deneme yanılma yapılır. Bu tarz sorularda bazen anında denk de getirebilirsiniz. Tabii bu soru çözmenize de bağlı olarak gerçekleşiyor. Ya da hani olaya böyle bakacaksınız. Yani hangisini almalıyım? Yani mesela 30'u niye kullanmamalıyım? Onu niye kullandı hoca? 5'i kullansaydım ne olurdu mesela? O zaman da yine 1 bölü 25 ile alakalı bir şey elde edemezdik. Yani işe yaramazdı. Ama 10 çok rahat bir şekilde hem bölünebiliyor. Bir de mesela hani böyle sorularda işte diğer kazanımla bağlantı kurabilmeniz de aslında gerçekleşmiş oluyor ve o zaman aslında gerçek manada kalıcı öğrenmeye ulaşıyorsunuz. Aşağıda bir bölgedeki tren seferlerine ait bilgiler verilmiştir. Mert Bey gidiş dönüş olacak şekilde aynı güzergahtaki tren seferlerinden herhangi ikisini tercih ediyor. Bu seferler için ödeyeceği toplam ücretin ise lira cinsinden bir asal sayıya eşit olduğunu görüyor. Bakın bir asal sayıya eşit. Tamam hocam. Buna göre Mert Bey'in 22.602, 22.603. Şimdi 22.602 neresi? Şurası.
Polatlı Ankara, yani Polatlı Ankara, tamam. 22.603 Ankara Polatlı. Tamam. Gidiş dönüş, yani Ankara'dan Polatlı'ya gitmiş, Polatlı'dan Ankara'ya dönmüş. Hakikaten de ikisinin fiyatları toplamı 11,5, 11,5 daha ne yapıyor? 23 yapıyor. 23,0'dan 23. 23 asal sayı mı? Evet. Şimdi o zaman bu trenlerde yolculuk yapma olasılığını soruyor. Bir tane böyle bir olasılık var bak. Bu ya bir tane olasılık derken şöyle söyleyeyim. Şimdi olasılık bir anlamında değil. Bir tane böyle bir şey istiyoruz biz. Yani böyle bir bilet olmasını istiyoruz. Ancak şimdi Mert Bey gidip geleceği seferler için asal sayı olan başka bir şey de tercih etmiş olabilir. Yani şöyle düşünün. Örneğin Ankara Polatlı bu seferi seçti. Dönüşte bu seferi değil de bunu da seçmiş olabilir. O da asal sayı yapıyor. Yani 22.603'te 22.604'ü seçmiş olabilir. Yani şunla şunu seçmiş olabilir. Yani şöyle yazayım mı onu? 22.603, 22.602. Bak bunu seçmiş olabilir. Tamam hocam. Bu bir. Sonra 22.603, 22.604. Bunu seçmiş olabilir. Bak bu da yapıyor. 22.606 da olur. 22.603, 22.606. Bak bu da olabilir. Çünkü bu da 11.5, 11.5 daha 23 yapıyor. Şununla da gelmiş olabilir. 22.605 ile çıkmış olabilir yola. 22.605. Dönerken de şunlarla dönmüş olabilir. O zaman aynı şekilde 22.602 olabilir. 22.604 olabilir. 22.606 olabilir. Yani bu da 22.605 ile başlarsa, ya bu sefer sayısından dolayı, yani tren numarasından dolayı yazdım ancak yani bunu böyle tek tek hani görün diye yazdım ben. Siz normalde hani şunu gözlemleyebilirsiniz. Ben bununla çıkarsam neyle dönebilirim? Bununla, bununla, bununla dönebilirim. Peki bununla çıkarsam neyle dönebilirim? Yine bununla, bununla, bununla dönebilirim. O zaman benim tüm olası durumlarımın sayısı 6. İstediğim biletten de bir tane var zaten, 22.602, 22.603'ten bir tane. O zaman 6'da 1'dir olasılık. Doğru cevap Bursa'dır. Şimdi hocam peki başka bir şey olamaz mıydı? Olamazdı. Neden? Çünkü Sincan Polatlı'ya gidiyorsunuz. Dönüş yok Polatlı Sincan. Karabük Zonguldak'a gidiyorsunuz. Zonguldak Karabük. Şimdi orada da şöyle bir şey oluyor. Tamam hocam Karabük Zonguldak, Zonguldak Karabük olmaz mı? Olmaz. Çünkü 16 16'da 32 yapıyor. Asal yapmıyor. Yani o yüzden olmaz. Tamam yani asal yapmasını istediği için. Zonguldak Gökçebey'de zaten hani dönüşü yok Gökçebey Zonguldak. O yüzden doğru cevabımızı burada Bursa bulmuş oluyoruz. Aşağıda bir metro durağındaki çıkışların numaraları ve her çıkıştan ulaşımın sağlanabileceği yerlerin isimlerini gösteren tabela verilmiştir. Sude'nin bu metro durağındaki numarası asal sayı olan çıkışlardan birini kullanarak belirtilen yerlerden birine rastgele gittiği bilinmektedir. Buna göre Sude'nin alışveriş merkezine gitme olasılığı kaçtır? Şimdi asal sayı olan çıkışlar. Bak 2 numaralı çıkış var mı? Var.
3 numaralı çıkış var mı? Var. 5 numaralı çıkış var mı? Var. Şimdi burada AVM'ye gitme olasılığı. AVM burada nerede var? Bak şimdi burada yok. Burada var. Bak bir tane burada AVM var. Bir tane de burada AVM var. İki tane AVM var. İstediğim durumlardan iki tane. Peki gidebileceği yerler ne var? Bak buna gidebilir. Uzman İş Merkezi, Derslik İş Merkezi, Papatya AVM 3. Sonra burada Kanopi, Lievato, Speed Up. Sonra burada belediye, hastane, Atatürk Ortaokulu, Karanfil AVM. Ne oldu? Kaç tane oldu arkadaşlar burada? 10 tane oldu tüm olası durumların sayısı. 2 bölü 10'dan 1 bölü 5'tir diyebiliriz. Doğru cevap burada Bursa olmalıdır. Akıllı prizler ile harcanan elektrik miktarı takip edilebilir ve kontrol altına alınabilir. Örneğin bir prizin harcayacağı aylık toplam elektrik tüketimi 250 kW olacak şekilde belirlendiğinde 250 kW'dan sonra priz çalışmaz. Aşağıda bir evin odalarında kullanılan akıllı prizlerin günlük elektrik tüketimi ve belirlenen aylık elektrik tüketim değerleri tabloda gösterilmiştir. Tüm prizler başlangıçtaki elektrik tüketim değerleri 0 kW iken kullanılmaya başlanıyor. 24 gün sonra bu prizlerden rastgele biri seçilip bir cep telefonu şarj ediliyor. Bu telefonun şarj olma olasılığı kaçtır denilmiş. Şimdi burada şöyle bir şey var. Günlük tüketim burada 1,5. 24 günde ne olur? Buna bakmanız gerekiyor. 24 çarpı 1,5 diyeceğim direkt. Tamam mı? 5 kere 4 20, 5 kere 2 10, 2 elde 12, 24 çarpı 1 24. Topla bakayım bunları. 360 virgülden sonra bir şey var. 36. Tamam, yani burada 100'e kadar doldurabiliyorsunuz. Yani belirlenen aylık değer bu. Senin şu an 36. O zaman burada şarj edebilirsin. Buraya geldiğinde 24 çarpı 6, 24 ile 6'yı çarparsan 6 kere 4 24, 6 kere 2 12, 2 elde 14, 144 oluyor. Hayır, yani burada senin şeyin bu dolmuş oluyor, kotan dolmuş oluyor. Burada şarj edemezsin. Burada zaten burada edemiyorsun. Burada nasıl <laughs> edeceksin? Bu da olmaz. Burada 4,5. Burada da şöyle düşünelim. Bakın 1,5'un 3 katı 4,5. 36'nın 3 katı ne oluyor? 108 oluyor. Yani 100'ü geçiyor. O zaman burada da şarj edemeyiz. Tamam, bunlar gitti. 0,5 1,5'da oluyorsa 0,5'te de olacaktır. 9 bakın 6'dan daha fazla zaten olmaz. 0,1 evet olur. Neden? Çünkü 1,5'da oluyor. 0,1'de zaten olacaktır. 3 6'nın yarısı olduğu için 72'dir. Evet, bu da olur. O zaman sizin burada şarj olma olasılığınız 1, 2, 3, 4 tane istediğiniz durumlar var. Tüm olası durumlarınız 8 tane. O zaman 8'de 4 yani 2'de 1'dir. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Bir video çözümümüzün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.